Yaptığınız işi seviyorsanız ağlamak zorunda değilsiniz. Bakın ben üst düzey yönetici olduğum zamanlarda bile hep sigara içme yerlerinde takıldım. Çünkü işleri hızlı halledebilme yeteneğim olduğu için masanın başında oturup ne yapacağım? Ya üretime giderim ya müşteriye giderim. Eğer şirket ya da fabrikanın içindeysem de giderim sigara içme alanlarına. Bir sigara içme yerinde şirketin her boku konuşulur. E ben de samimi bir adam olduğum için benim altımda işte hani ben direktörüm, genel müdürüm falan diye de hava yapmadığımı bilirler. Rahat rahat konuşulurlar. Böyle bir ağlama vardır. Ya abi çalışmayacağım bak bu sene son. Tamam. Bunların yüzde doksan dokuzu o işte çalışmaya devam ederler. Hatta yaş haddinden emekli edilinceye kadar ya da oradan kovuluncaya kadar o şirkette çalışırlar. Yüzde doksan dokuzu. Tamam. Hadi abarttım, yüzde doksanı diyeyim. Tamam. Siz bunlardan olmayın. Bir yerde sakın ağlamayın. Bakın biraz evvel size bir harp okulundan ayrılma hikayesi anlattım ya. Biz şimdi Deniz Sesi son sınıfta da bir ayrılmaya kalktık. Bizim Yücel vardı, Yücel. O da bizim sınıf arkadaşımız. O da geldi yanımıza. Abi siz de ayrılıyor musunuz? Vallahi dedim ayrılmaya çalışacağız biraz sonra. Ben de ayrılıyorum abi. Biz ayrılamadık. Yücel zaten ayrılamadı. Sonra harp okulunda biz bir daha ayrılmaya çalıştık birinci sınıfta. Yine beceremedik. Sonra harp okulu ikide tam ayrılacağız. Yücel geldi. Abi dedi ben de şimdi ayrılıyorum. Sizden sonra ayrılıyorum falan. Oğlum Yücel en son yaş haddinden deniz kuvvetlerinden kıdemli albaylıktan emekli ettiler. Yani kendi de emekli olmadı. Emekli ettiler, zorla gönderdiler. Tamam. Bundan iş hayatında binlerce, yüz binlerce insan var bu tarzda. Sakın siz bunlardan biri olmayın. Bir yerde çalışıyorsanız ağlamayın. Ağlıyorsanız da oradan siktir olun gidin.